Madem ki siz bu göreve talip oldunuz ve madem ki insanlar sizi bu göreve getirdiler, o zaman yapacağınız şey görev tanımınız içerisinde, iş tanımınızın içerisinde bulunan şeyleri eksiksiz ve kusursuz bir şekilde yerine getirmektir. Bunu yerine getirmiyorsanız bunu yerine getirecek olan insanlar gelir. Siz tutup hem yerine getirmeyeceksiniz, elli bin tane insanın vefatı üzerinde bu dini değerler üzerinde tepineceksiniz ve çıkacaksınız, diyeceksiniz ki hakkınızı helal ediniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu bizim farklı bir başlığımız. Sık sorulan sorular ve sorulara cevaplar ekseninde ele alacağımız bir konu. Bugün e, bana sorulan soru şu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç gün önce Adıyaman'da depremzedelere yapmış olduğu konuşmasında helallik dilemesi ve bu helallik dilemesinin e, İslami düzlemde nasıl bir anlam ifade ettiği, bir mana ifade ettiği üzerine kurulu. Ben de buna cevap vermeye çalışacağım. Şöyle ifade edeyim. Öncelikli olarak bizim bir takım değerlerimiz vardır ve bu değerlerimiz tercüme edilemez, devredilemez. Başka kültürler, başka dinler açısından baktığınız zaman anlaşılamaz şeylerdir. Yani sadece kendi dininizde veyahut da kendi kültürünüzde bir anlam ifade eder. Helallik aynen böyle bir manadır veyahut da böyle bir zemine oturur. Şimdi Doğan Cüceloğlu'nun yıllar önce okumuş olduğum bir kitabında e, bir hatırada veyahut da bir anekdot aktarayım. Büyük bir şirkette genel müdürlere ve müdürlere şey yapıyor, e, seminer veriyor. O seminer verirken işte bu değer konusunu konuşuyor. Değer konusunu konuşurken bir örnek üzerinden vermek istiyor. Bir parça ekmek alıyor. O seminere girdiği zaman yere koyuyor. Cüzdanından bir para çıkartıyor. Paranın yanı, ekmeğin yanı başına koyuyor ve arkasından diyor ki bu ekmeğe basan bu parayı alsın diyor. O müdürler ve genel müdürlerden hiç kimse ayağa kalkmıyor. Sonra Cüceloğlu tekrar gidiyor merhum. Cebinden biraz daha para çıkartıyor, biraz daha çok. Tekrar ekmeğin yanına bir an önce koymuş olduğu paranın üzerine koyuyor. Diyor ki ekmeği bassın, bu para onun diyor. Bu arada müdürlerden veyahut da genel müdürlerden bir tanesi yaşlıca bizzat böyle oflamaya poflamaya başlıyor. E, fakat hiç oralı olmuyor Doğan Cüceloğlu. Çünkü anlatmak istediği, vermek istediği bir mesaj var. Arkasından biraz daha para çıkartıyor, koyuyor ve yine diyor ki basan bu parayı alsın. Hiç kimse kalkmıyor. Ama biraz önce oflayan poflayan o genel müdür, hoca sen ne diyorsun? Ekmek bizim bereket kaynağımızdır. Ekmeğe, nimete basılır mı diyor.
Ve hoca işte gediği orada e, yerine koyuyor ve diyor ki işte bu bir değer. Ekmeğe basmama bizde bir değer. Belki Batı ülkesinde yapsanız bunu, başka dünyada yapsanız bunu, ekmek o ölçüde değerli görülmediğinden dolayı belki üzerine basıp parayı alanlar olabilirdi. Ben sözü uzatmadan şunu ifade edeyim. Aslında helallik dileme de aynen böyle bir değerdir bizim dünyamızda, bizim inanç dünyamızda, bizim kültür dünyamızda. Mesela aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Bunu tercüme et deseniz İngilizceye, tercüme etmekte zorlanırsınız ama izahını yapabilirsiniz. Daha uzun cümlelerle izahını yapabilirsiniz. Ama hakkını helal et tabirini, deyimini bir tercüme edin bakalım. Anlap yapabilecek misiniz? Yani ne diyeceksiniz? Please forgive your right mısın diyeceksiniz. Bir anlam ifade eder mi muhatabınızın düşünce dünyasında, inanç dünyasında, kültür dünyasında eğer bir yeri yoksa? Şimdi bu kul hakkıyla doğru orantılı bir meseledir ve helallik dileme, hakkını helal et deme, kul hakkına taalluk eden meseleler için geçerlidir. Kul hakkı ise ya ikili ilişkilerle söz konusu olur bir, ya da toplumsal alanda veyahut da işte bir devlet çatısı altında, bir sosyal kontrat altında, ister yazılı olsun ister yazılı olmasın, birlikte yaşamış olduğunuz insanlarla hak hukuk münasebetiniz olduğu yerde geçerlidir. Bu birinci nokta. İkinci nokta ise meselenin dünyaya bakan veçesi değil, ahirete bakan veçesiyle önemlidir bu. Dünyaya bakan veçesinin dünyevi kurallar geçerlidir. Yani orada efendim bir hata varsa, bir ihmal varsa ya da bir kasıt varsa dünyevi hükümler açısından nasıl davranılması gerekliyse hukuken, kanunen işte öyle davranırsınız. Yok efendim böyle bir şey yok da efendim sadece ikili ilişkilerde birisinin işte hakkını üç gün sonra verdin ya da birisinin hakkında konuştun ve benzeri, orada helallik dileyebilirsin, burada ifade eder. Ama bu deprem meselesine helallik dilemenin efendim dünyevi kanunlar çerçevesinde ele alınması lazım. Ahirete bakan veçesine gelince, evet ahirete bakan veçesi de vardır bunun. Mahkeme-i Kübra'da Cenab-ı Hakk'ın hakim, mutlak hakim olduğu yerde efendim davayı ile davacı aralarında kul hakkının terettüp ettiği, kul hakkının taalluk ettiği meselelerde bulunan insanlar çıkacak ve onlar kendi aralarında davalaşacaklar ve nihai hükmü de Cenab-ı Hak verecektir. İşte hani derler ya halk aramızda, kul hakkıyla Allah der ki kul hakkıyla benim huzuruma gelme. Yani kul hakkının söz konusu olduğu yerlerde ahirette insanlar kendi aralarında davalaşacak ve orada ona göre hüküm verilecektir. Ama bir insan ahirete bakan veçesiyle kul hakkını dünyada iken helal ediyorsa demek ki ahirette mahkeme-i kübrada, mizanda muhatabıyla herhangi bir şekilde davalaşmayacak anlamını taşır. Şimdi bu zaviyeden baktığımızda helallik dilemenin ahirete bakan veçesi var. Okey. Ahirete bakan veçesiyle ben helallik diliyorum. Cumhurbaşkanı helallik diliyor. Kimden diliyor?
Depremde vefat etmiş olan insanlardan diliyor. Pekala, vefat etmiş olan insan, ölmüş olan bir insan hakkını nasıl helal edecek ki? Ne anlam ifade eder ki? Yani hiçbir anlam ifade etmez çünkü ölmüş gitmiş zaten adam. Veyahut da ölmüş gitmiş zaten kadın. Dolayısıyla onlar için bir anlam ifade etmiyor. Bu bir. İki, depremde vefat edenlerin yakınlarından diliyor, helal edin hakkınızı diye. İyi ama depremde vefat edenler o yakınlarına, o vasilerine herhangi bir vasiyet bırakmamış ki veyahut da herhangi bir vekalet vermemiş ki benim hakkımı helal edin diye. Eğer hak terettüp ediyor ise şayet. Dolayısıyla o insanların, o yakınların, yasal mirasçılar olsun söz gelimi. Efendim anası ölmüş çocuk olsun, babası ölmüş efendim insan olsun ya da kocası ölmüş karı olsun. Orada hakkım helal olsun demesi Cumhurbaşkanı'nın bu söylemine karşılık ölen insan adına bir anlam ifade eder mi? El cevap, o da etmez. Ama depremden sağ salim kurtulmuş ya da yaralı olarak kurtulmuş olan bir insan hakkını helal et sözüne eğer hak terettüp ettiyse, nitekim terettüp ettiğini herkes söylüyor. Neden? Çünkü imar affı yasaları çıkartılmış, ne bileyim rüşvetler alınmış, ruhsatlar verilmiş ve bütün bunlarda silsilevi içerisinde Cumhurbaşkanlığında sorumlu, sorumluluğu var, başkalarının da sorumluluğu var. İşin bir de rüşvet boyutu var ki aman sormayın gitsin. Dolayısıyla bir hakkın terettüp ettiği muhakkak, o insanın bunu demesi de zaten buradan kaynaklanıyor. O zaman depremden sağ veyahut da yaralı bir şekilde kurtulmuş olan insanlar hakkım helal olsun diyorsa el cevap, işte buna katılırım. Bu insanlar dünyaya bakan veçesiyle ne yaparlar bilemem ama ahirete bakan veçesiyle ahirette Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bu depremden kaynaklanan ister maddi kayıpları ister başka şeyler kendileri için helal ediyorlar demektir ve bu bir anlam ifade eder. Bir dördüncü grup var helal etme noktasında, bir de bütün Türkiye insanı var. Neden? Bütün Türkiye insanı bu depremden bir şekilde etkilendi. Yani o on bir tane on iki tane olan o bölgede müthiş bir şu anda bütçeden para ayrılacak ve orada altyapı çalışmaları yeniden yapılacak vesaire vesaire. Yani devlet kıyamet gibi para harcayacak oraya. Mutlaka harcamalı da zaten ayrı bir olay. Ama bu hadise olmasaydı, o insanlar daha tedbirli davransaydı, rüşvet alınıp verilmeseydi, deprem yönetmeliğine göre binalar inşa edilseydi ve burada gerek bürokratlar, gerek siyasiler, gerek halk efendim sorumluluğunu yerine getirmiş olsaydı şayet bu paralar belki daha başka alanlara, daha verimli alanlara harcanacaktı. Dolayısıyla Benim bütçemden, yani benim de katkıda bulunmuş olduğum bütçemden oraya sırf sizin ihmalinizden dolayı şey yapılıyorsa, harcamalar yapılıyorsa benim de hakkım var demektir. Ve ben ve ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak eğer hakkım var ise şayet bu hakkımı helal etmiyorum. Söz gelimi. İkincisi, e, birçok insan günlük düzenini bozdu. O depremzedelere yardım etmek için hayatını alt üst etti. Günlerce, aylarca oralarda çalıştı, çabaladı. Gönüllü olarak yaptı. Tamam, amenna ve settakna, ama o düzenin bozulmasından veyahut da işte bütçesi cebinden çıkarttı, donation'larda bulundu. Gönüllü olarak yaptıysa amenna, ama beri tarafta onun da düzenini bozduysa ve bundan dolayı bir hak talep ediyorsa, helal ediyorsa evet ediyordur. Bir anlam ifade eder ama helal etmiyor ise şayet ahirette mutlaka hesaplaşacak demektir veyahut da hesaplaşılacaktır. Sonuç itibariyle Doğan Cüceloğlu'nun o ekmek hikayesini bilerek anlattım. Helallik meselesi, o ekmeğe hürmet meselesi gibi bizde dini açıdan çok büyük bir anlam ifade eden önemli bir kavramdır zaten. Benim böyle siyasi olarak değerlendirilen bir meseleyi gündeme getirmemin, gündeme almamın, soru cevap section'ında cevap vermemin temel nedeni de bu. Mesleki kimliğim itibariyle. Evet, ondan dolayı zaten ben yani dini veçesi olduğu için bunu nazar itibarı alıyorum ve ondan dolayı cevap vermeye gayret ediyorum. Bu türlü yaklaşımlar hani o siyasilerin kendi çıkarları uğruna efendim dini değerleri suistimal etmesi ve bu suistimalden hareketle de dinin altını oymasını beraberinde getiriyor maalesef ve maalesef. Geriye doğru bakın, bugüne bakın ve muhtemelen yarın da devam edecek bütün bunlar. Dinin bu ölçüde ölçüsüzce kullanılması, efendim e, her meselede ama her meselede işte ezanlar susma, bayraklar inmez ve benzeri yaklaşımlarla e, dini değerlere karşı olan insanların ilgisini, alakasını maalesef ve maalesef azaltıyorlar ve karşımıza çok farklı bir yapı ortaya çıkıyor. Yapılması gerekli olan çok şey basittir. Madem ki siz bu göreve talip oldunuz ve madem ki insanlar sizi bu göreve getirdiler, oylarıyla getirdiler, o zaman yapacağınız şey görev tanımınız içerisinde, iş tanımınızın içerisinde bulunan şeyleri eksiksiz ve kusursuz bir şekilde yerine getirmektir. Bunu yerine getirmiyorsanız bunu yerine getirecek olan insanlar gelir. Siz tutup hem yerine getirmeyeceksiniz, hem bunu siyasi anlamdan da, ekonomik açıdan da bir kazanç kapısı olarak kullanacaksınız. Arkasından da aksilikler zuhur ettiğinde, yanlışlıklar zuhur ettiğinde işte elli bin tane insanın, bize açıklanan rakam o kadar, elli bin tane insanın vefatı üzerinde bu dini değerler üzerinde tepineceksiniz ve çıkacaksınız, diyeceksiniz ki hakkınızı helal ediniz. Eğer benim bu noktada bir hakkım varsa suret katede hakkımı helal etmiyorum. Hukuk önünde de dünyada, ukbada da, ahirette Cenab-ı Hak önünde de hakkımı arayacağımı mutlaka ifade ediyorum. E, bu duygu ve düşüncelerle hepinize hayırlı günler diliyorum.